Kutsal Haç'ın Perslilerden geri alınmasının kutlandığı ve beş büyük yortusundan biri olan Surp Haç Yortusu, Ermeni Katolik Kiliseleri tarafından yirmi altı Eylül Pazar günü kutlandı.
Haçverast adı verilen ve altı yüz otuz yılında İsa Mesih'in üzerine gerildiği Kutsal Haç'ın Perslilerden geri alınmasının kutlandığı ve beş büyük yortudan biri olan Surp Haç Yortusu, bu yıl yirmi altı Eylül Pazar günü İstanbul Ermeni Katolik Cemaati, Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Kilisesi, Büyükdere Surp Boğos Kilisesi ve Kadıköy Surp Levon Kilisesi'nde kutlandı. Surp Haç Bayramı geleneğine göre reyhan yapraklarıyla yapılan kutsamada, salgın tedbirleri dolayısıyla sınırlı sayıda katılım gerçekleşirken, önceki yıllarda olduğu gibi ayin sonrası verilen geleneksel paylaşım yemeği yapılmadı.